Şu an statoredeki oyuğu biraz genişletmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Haydi bismillah. Şimdi de geniş uzunluğunu tırnaklarına kadar frezeyle alacağım. Test amaçlı elimde bölebilecek açıları bölebilen bir ayna var torna için. Eğer böyle bir şey olabiliyorsa yani şu aletle dört dörtlük ayarlayabiliyorum açıları. O bakımdan yani önemli değil. Önemli olan acaba böyle bir şey olabilir mi? Onu merak ediyorum. Teşekkür ettim arkadaşlar izlediğiniz için. Sağ olun, var olun.